Yavrum. Geliyor mu?
Şey geliyor ama.
Oo, çupra geliyor o zaman. Oo bak oradan parladı ha. Bak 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 çupra.
Oo çupra çupra. Yine mi geliyor? <laughs>
Çupra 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 çupra.
Hayırdır ya, çupraya mı çalışsak, ne yapsak?
Abi diyoruz ya sana körfezden getiriyoruz adamları da. Koçum benim. Ne yaptın lan? <laughs>
Foça şaşkın abi.
Foça şaşkın, foça şokta.
Foça şaşkın.
Çupra çok.
Palamut merasını çupra merasına çevirdiniz abi, size bir şey demiyorum ya.
<laughs> Vallahi çupra varsa çevirdi. Abi biz de böyle başkan.
Vallahi var ya, meranın şeklini değiştirdiniz ya.
Hepsi de orijinal ama görüyor musun?
<laughs>
Vay anasını be.
Vallahi maşallah.
Muazzam. Güzel çupra. Tebrikler Orçun.
Eyvallah usta.
Hiç kaçmıyor sizden bir şey ya.
Aldın yine.
Bir yerden levrek geliyor, bir yerden çupra geliyor.
Aldı aldı.
Ben de şimdi zargana mı deneyeyim biraz?
İyi gitmiş yalnız baksana.
Güzel bir al yanak arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim çıkarmadan.
Hadi bakalım.
Helal sana kanki.
Aferin.
Yakışır.
Şaka olur mu ya?
Ne ara attı, ne ara dibe indi.
Bura geliyor mu?
Geliyor abi.
Adam spinle çupra katliamı yaptı burada. Bak bak nereden geliyor bak bak. Yüzdür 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 başkan yüzdür.
Gökhan abinin dediği gibi bize sürtünelim abi.
Yüzdür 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 yüzdür. Kaboydaki yüzdür.
Allah Allah.
Oo, kaldır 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 kaldır. Oh kaçım böyle.
Ay ama bu şey bastı galiba içerisinde sıfır abi.
Aşağıda var var, çok mazmuz yaptık ya. Toplandı.
Çektim mi abi?
Çektim çekmem mi ya? Bro. Hiç kaçmıyor senden, hadi bakalım. Vallahi güzel.
Olmuş çuprayı vallahi. Orijinal ha.
Orijinal ya. Bu da buranın paçanın çok lezzetlidir çuprası. Ona göre yani. Oğlum çok iyi lan bu.
Aynen bu bile iyi vuruyor ha.
Ha?
Bu şey olabilir ha. Palamut olabilir ya da levrek.
İyi vuruyor, iyi vuruyor. Şeyi Türkan, biz sana karıştırmayın.
Levrek gibi.
Levrek.
Levrek mi?
Sola kayıyor sola.
Levrek gibi geliyor.
Oo, hareket ediyor lan.
Sık kalamını. Çek çek çek.
Çupra gibi kafa atıyor ama bilmiyorum.
Sık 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 sık. Çupra o zaman. Levrek olsa biraz daha onu gezdirirdi ya.
Gezdiriyor zaten abi bak.
Gezdiriyor mu?
Nerede o? Solda.
Aynayı da vermedi daha.
Çek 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 çek.
İyi asılıyor yalnız ha.
Sıkılı mı şu an kalamı?
Oo.
Kaçtı mı lan?
Tam sıkılı değil de.
Kaçtı.
Kaçmadı, geliyor geliyor.
Kaçmadı oğlum, geliyor lan, geliyor levrek.
Oo. Levrek.
Yok palamut palamut palamut.
Palamut mu?
Kepçe
Var mı kepçe?
Palamut
nerede kepçe?
Kaldır kaldır onu.
palamut kepçe.
O çupra.
Artık gel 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 gel. Yavaş yavaş yavaş, acele etme acele etme. Kaldır şimdi. Allah seni.
Helal sana bro.
<laughs> Kaldır bak kaldır.
Palamutu da kaldı.
Oh koçum benim be, palamuta bak. Bahadır görüyor musun bak?
Vallahi süper.
Vay anasını arkadaş.
Çok iyi kanki.
Oğlum sana ne oldu lan böyle birden zemzem suyu gibi. Orçun sadrazam gibisin ha. Şu kalenin oraya gidelim, kalenin orada avlanalım. Öyle bir deneyelim orayı. İzin veriyorlarsa. Gerçi dedelerimizin vergilerini alın değil mi?
Bizim vergilerimiz sağlık yapıldı.
<laughs> Tabii hocam, bizim dedelerimizin vergisiyle yapıldı bu kale. O yüzden bizi kovamazlar oradan. Güzel bir yere benziyor arkadaşlar.
Aynen balık oldu.
Eğer izin veriyorlarsa bir dahaki sefer avda orayı deneyeceğiz. Şu kale tarafı güzel. Değil mi Orçun? İş yapar orası.
Baksana şey
Rüzgar da çıktı zaten. Tamam hadi bakalım.
Yeah.